Aa, saçının rengi değişmiş.
Evet şekerim. Değişikliğe ihtiyacım vardı.
Resmen ayrıldınız mı şimdi ya? İnanamıyorum ben.
Evet, kesinlikle bitti. Çok kızgınım Tanrıverdi'ye. Öf. Aa, Pilates'e mi başlasam acaba ha? Ya da... Ay, hey, tanıdığınız falcı var mı kızlar? Falcıya gitmek istiyorum ya.
Benim bugün bunları ikinci duyuşum.
Aa, başka kimden duydun?
Nasıl olmuş saçım?
Ay Burhan Bey ne yaptınız?
Niye? Tek kızıl sen mi kalacaksın sonsuza dek? Allah'ım ya Rabbim. Aslı yarım nasıl olmuş?
Erkeksi kızıl kestane bu mu?
He, nasıl?
Çok erkeksi.
Ah evet, bence yüzüme renk verdi. Siklemenle soğan kabuğu arası. Yüzümdeki o bebeksi pembelik var ya, o daha bir ortaya çıktı gibi geliyor bana. Aa, ama gardırobumu yenilemem gerekecek. Aa! Kız Fatoş, senin saçının rengini mi değiştirdin? Ah, kusura bakma da bence hiç yağışmamış.
Ya öyle mi?
Hı hı.
Neyse ki sağ salim buradayız. Aslı? Aa. Bu ne canım? Kuaförde kampanya mı vardı ya?
Bir, biz geçip içeride konuşalım mı?
Tabii. Dostlar bugünler içindir Cem. Gel benimle.
Bunlar bir şey karıştırıyor. Ay.
Ay çok dansım geldi.
Ay çok dansım geldi. Hey mango, mango italiano, hey mango.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.